Sus. Kimseler duymasın, ölürem ha. Aydım yarı gecede yeşil bir yağmur sonra yağıyor yeşil. En uzak o adsız ve kimsesizleriz, o yitik yıldızda duyuyor musun? Bir Stradravus inler kendi kendine, yayı, reçinesi, köprüsü yeşil. Önce bendim diyor ve sonra benim ölümsüz güzel ve çetin. Ezgisidir dolaşan bütün evreni, bilinen bilinmeyen ıslıkları. Canımı, tüylerimi sarmada şimdi kendi rüzgarıyla vurgun, sarıyor yeşil. Ah rüya bütün çektiğimiz, rüya kahrım, rüya zindan. Nasıl da yılları buldu bir mısra boyu maceram. Bilmezler nasıl aradık birbirimizi, bilmezler nasıl sevdik. İki itik hasret, iki parça can çatladı yüreği çakmak taşının. Ağıyor gök kuşaklarının serinliğinde çağlardır bozulmuş bir su, ağıyor yeşil. Yivlerinde yeşil güller fışkırmış, susmuş bütün namlular, susmuş dağ, susmuş deniz. Dünya mışıl mışıl uyurken derin, yılan su getirir yavru serçeye. Kısır kadın maviş bir kız doğurmuş, bereketli ve serin, sağıyor yeşil. Aydım yarı gecede. Neron çocuk kitaplarında çirkin bir surat ve Sezar'sa bir ad yıkıntılarda ama hançer taşı sanki. Koca Kartaca. Hani kibrit suyu vermişlerdi üstüne, bak nasıl alıyor yiğit binlerce yılda sonra alıyor yeşil. Vurur dağın doruğundan atmacamın çalkara yalın gölgesi. Kuş vurmaz, tavşan almaz ama aç azgın. Köpek balıklarıydı parçaladığı, bak Tiber saygılı suskun, bak Nilüfer dizisi zinciri, bunlar bukası kol bağlarıdır. Cihanın ilk umudu, ilk sevgilisi ve ilk gerillası Spartaküs'ün. Susuyor yeşil. Sus, sus kimseler duymasın ölürem ha. Aymışam yarı gecede seni bulmuşam sonra. Seni kaburgamın altın parçası, seni dişlerinde elma kokusu. Bir daha, bir daha hangi ana doğurur bizi? Ruhum mısra çekiyorum haberin olsun. Çarşıların en küçük meyhanesi bu. Saçları yüzümde kardeş çocuksu, derimizin altında ölüm namussuzu. Ve Ahmet'in ilk, ilk kez işi rast gidiyor, ilktir dost elinin hançersizliği. Ağlıyor yeşil.